Küresel güçlerin yeni imaj hamlesi. Kaos ve spekülasyonlar. Türkiye'deki son yıllarda küresel güçlere karşı duruşuyla karşı hamleler geliştiren ve yapılan haksızlıklara ve soykırımlara karşı demeçler veren Cumhur İttifakı iktidarını, bilerek ve isteyerek atadıkları Ankara'daki o uluslararası kuruluşların temsilcileri, büyükelçilikleri, bakın altını çiziyorum büyükelçilikleri vasıtasıyla yeniden Türkiye'yi dizayn etmeye çalışmaktadırlar. Siyasette de yeni bir imaj. Küresel güçler vadesi dolanı, kullanmaya müsait olmayan, tam itaat etmeyen, kararlarını sorgulayanları kaos ve dezenformasyonla baskı politikası izlemektedir. Küresel güçlerin eliyle Türkiye'de son yıllarda yapılmak istenen budur. Cumhur İttifakı'nın mezalime sessiz kalmaması küresel güçleri rahatsız etmiştir. Halkın feraseti ve talebiyle, genlerinde olan adalet duygusu iktidarda bulunan Cumhur İttifakı'nı da etkilemiş olmalı ki soydaşlarına ve dindaşlarına yardım etme duygusu ve barış sürecindeki kararlılığı hem Cumhur İttifakı hükümetinin lideri Recep Tayyip Erdoğan'da, hem de devletin adamı Türkmen Bey'i Devlet Bahçeli'de açık ve aşikar olarak haklının ve mazlumun yanında olup çevremizde olan mezalimleri ve soykırımlara karşı yüksek sesle haklı çıkışı artık birilerini rahatsız etmektedir. NATO ve Birleşmiş Milletler etkisi. Ankara'ya NATO ve Birleşmiş Milletler'in ve küresel güçlerin komuta merkezi olan A B D'nin büyükelçisi ve onun etrafındaki küresel güçler Ankara'da ve Türkiye'de yeni bir plan içindedirler. Tavşana kaç, tazıya tut, küresel güçlerin Orta Doğu için yazdıkları senaryoyu hayata geçirme aşamaları içinde belli bir plan dahilinde Türkiye'ye şirin görünürken, yeni bir aşamaya, imaj değişikliğine geçmişlerdir. Türkiye'de devlet, ebed, müddet, kültürü ağır basmaktadır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, Metehan'dan günümüze iki bin iki yüz otuz üç yıllık kara kuvvetlerimizin şanlı tarihi ile dünya ülkelerince kabul edilmiştir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti, dünyada bilinen on altı Türk devleti, tarihe kayıt düşmeyenler ile yirmi dörte yakın devlet kurmuş kahramanlıkları ve adaletleriyle dünyaya nam salmış Türk milletinin son kalesi olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kalesi Anadolu bu şer güçlere bu sefer teslim olmayacaktır. Peygamber müjdeli millet, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem uştulu, ne büyük millet o millet. Ne büyük kumandan o kumandan. Ne büyük ordu o ordu. Dediği Türk milleti tekrar İslam'ın ahlak ve fazileti ile Türklüğün şuurlu ve gururlu dünyaya nam saldığı adaleti ile Yavuz Sultan dedemizin Türklere kazandırdığı İslam hilafet sancağını tekrar birlik beraberlik ve adalet içinde haçlı seferleri sonlandıracak ve tekrar dünyaya hakim kılacaktır, devşirmelerin tahakkümüne son. İçimizdeki ve dışımızdaki hainlerin eliyle yüzyıllığına elimizden alınan bu adalet sancağı inşallah tekrar yirmi iki milyon kilometrekarede adaletle hükmeden atalarımızın yerine kurulan altmışa yakın bugün kan ve gözyaşı içinde olan devletlerde ve bu topraklarda tekrar adalete bu necip milletin asıl ve asil torunlarının Oğuz neslinin eliyle gerçekleştirilecektir.
Allah Sel Celaluhu nurunu tamamlayacaktır. Kur'an'da ve Sünnetullah'ta ve asrın işaret ve beşaretlerine uygun zaman yaklaşmaktadır. Gazze'de insanlığın ve zulmün sıfır noktası yaşanmıştır. Dünya tarihinde Allah'ın ilk kıblesi olarak bize emanet ettiği Kudüs ve Gazze'de yapılan mezalimler zulmün sıfır noktasını insanlığa yaşatmıştır. Küresel güçler tarafından dünyada A B'deki ikiz kulelerin sahte bir oyunla yıktırılıp İslamofobiyi dünyaya yayıp aldatarak, oluşturdukları İslam düşmanlığı Allah'ın izniyle ve planıyla Gazze'de yüz binlerce insanın şehit, gazi ve mağdur olmasıyla, yeniden İslam'ın dirilişine sebep olmuştur. İslamofobi, İslam'a muhabbete dönüşmüştür. Yönetimleri esir alınmış İslam ülkelerindeki cılız sesler dışında, bütün dünyada yapılan bu soykırımlar ve haksızlıklar yüksek sesle, olağanüstü mitinglerle telin edilmiştir. Gazze'deki bu soykırıma varan vahşet, dünyada bir anda İslam'a bir muhabbet oluşmasına vesile olmuştur. Kur'an'da ve Sünnetullah'ta bildirilen asrın alimlerince de vicdan ve insanlık adına bir araya gelen hakiki İsevi ruhaniler ile ve halklarıyla ittifak oluşmuştur. Tek kalan, İslam ülkelerindeki dağınıklık ve onların bir araya gelip hakiki Kur'an ve Sünnetullah'ta birleştirilmesidir. Türk Devletler Birliği, Osmanlı Ali'nin Sultanı Yavuz Sultan Selim'in hilafeti devralmasıyla İslam'ın bayraktarlığında bulunan Osmanlı Ali'nin tekrardan İslam ümmetine birleştirip barıştırarak, hilafeti İslamiyet'i İttihat İslam'a bina etmesiyle bu süreç inşallah hemen yarın olmasa da artık çok yakındır. Dünya ve bilhassa Türkiye bu doğum sancılarını çekmektedir. Tarih peygamber müjdesiyle çağ açıp kapayan Fatih Sultan Mehmet gibi liderleri hayırla yad edip yazdığı gibi, tarihe kara leke çalan, insanlığa zulmeden Hitler, Stalin gibi diğer diktatörlük yaparak, insanlığa ve halkına zulmedenleri de nefretle yad etmektedir. Türk milleti liderlerinden küresel güçlerin saldırılarına karşı son noktayı koyarak, Haçlı seferlerine son verilmesini talep etmekte ve beklemektedir. Tarihin bu sürecinde insanlık ve milletimiz liderlerden gelecekte hayırla anılabilecek ve tarihe iz düşürebilecek kararlar ve hizmetler beklemektedir. Vesselam. WhatsApp bilgi ve ihbar hattı sıfır beş yüz otuz iki yüz sıfır sıfır doksan altı.